Oyunu kontrol etmeye çalışacak koç. Fenerbahçe'de işler şu an çok iyi gidiyor. Savunmada da iyi bir agresivite var. Tablo şu an gayet olumlu Fenerbahçe.
Asena Yalçın. Chelsea Gray perde geldi. Bench'te o da eski bir Fenerbahçeli, yine 3 sezon Fenerbahçe forması giydi. İsim de Hollingsworth gibi önemli bir isim de henüz süre almadı. Mersin ekibinde Kayla McBride.
Fizikle birçok pozisyonu oynayabilen, saha görüşü yüksek.
Bir şutör.
Evet, çok çok savunmadaki direnciyle ön plana çıkan bir oyuncu. Bugün Fenerbahçe uzunlarının çok özel bir performans izliyoruz bu akşam Breanna Stewart'tan.
Son
Ama motivasyonu, agresifliği bugün 40 dakika kendini gösterdi.
Alperi Onar'la birlikte Alper'i getirmişti. Avrupa Ligi şampiyonu Fenerbahçe. Tarihinde ilk kez kadın basketbol